Sevgili izleyenler, şu an Feke e, Gürümze köyünde, e, Gürümze köyü sınırları içerisinde e, bir grup e, şey yakaladık. Yerli Güney Sarısı sığırımız. Yanımızda e, Güzpınarı e, muhtarımız da vardı. E, Gürümze köyünden Musa Bey de vardı. Muhtarım merhabalar.
Merhaba Cengiz Bey.
E, Musa Bey, siz nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizler Güney, e, yerli Güney Sarısı yetiştiricisiniz.
Evet.
Bu ata yadigarı e, sığırlarımızla ilgili ne söylemek istersiniz kameramıza?
Ee, yerli güney sarısı e, atadan dededen gelen bir e, sığır ırkı. Az yemle, az e, masrafla olan bir şey. Sütü çok yüksek e, proteinli. E, daha da geçi gibi yayılabilen bir e, hayvan.
Evet.
Ya, az az hastalık olan, az ilaç kullanılan bir hayvan. Hiç, yani öyle çok masraflı bir şeye gerek yok. E, çok verimli olan bir sığır ırkı.
Şimdi gerçekten hayret edilecek bir durum. Yol kenarında e, güneşin altına yatmışlar.
Evet.
Tık yok.
Evet.
Hiç rahatsızlık yok.
Evet, evet, evet.
Gayet de <laughs> hayatlarından memnunlar. Şimdi bu e, ata yadigarı sığırlarımız bu e, Rıdvan Bey bu dağları çekebilirse sekiz ay bu dağlarda e, beslenebiliyor.
Evet.
E, bakım istemiyor. Hiçbir şey istemiyor. Kendi kendine idare edebiliyor. E, ondan sonra kötü bakım koşullarında ayakta kalabiliyor. Dağdaki kurumuş otlarla bile. Hatta e, ben e, Musa Bey'den dinlemiştim. Şimdi kendinin de fikrini alacağız. Çam dallarıyla bile beslenebiliyor. Kışın yiyecek bir şey olmadığında çam dalıyla beslenebiliyor. Musa Bey, e, siz Gürümzellisiniz. Siz ne söylemek istersiniz bu ata yadigarı Güney Sarısı sığırlarla ilgili efendim?
Bu hayvanın özelliği soğuğa sıcağa iyi gelir. Geçiden az tüketir. Dağlarda kendi başına yayılan bir hayvan. Güdüğüm desen bu kadar olmaz. Ama bizim en büyük sorunumuz kurttan rahatsız oluyor. Bu hayvan yoksa evini de bulur.
Evet.
sekiz ay sonra evine gelir.
Evet. E, kameramızı çeken Rıdvan Bey'in e, o gün e, geçenlerde e, e, kurt hayvanlarını telef etti, yedi. E, Rıdvan Bey, geçmiş olsun, kaç tane hayvan kaybettiniz?
Sağ ol. Bu yıl bir tane yedirdik.
Bir tane yedirdiniz.
Evet.
Yazık günah değil mi? Köylülerimize zarar verdiriyorsunuz.
Evet.
E, muhtarım, sizin köyde de kurt yiyor mu e, inekleri?
Evet, evet. E, kurt zayiatı gerçekten büyük bir e, sıkıntı.
E, bir yılda yaklaşık olarak yirmi beş ya da yirmi altı adet bizim sade mahallemizden hayvan yedi.
Hayvan kaybettiniz.
Kurt, evet, hayvan kaybettik. yirmi beş ya da yirmi altı tane.
Çok kötü bir durum.
Evet, evet, aynen, aynen.
Musa Bey, sizin köyde durum nedir? Kayıp çok mu?
Bizim köyde de aşağı yukarı yirmi otuz yıllık. Mesela yıllar önce bir komşunun seksen koyunun tamamını yemiş bitirmiş bir gecede.
Evet.
Bu kurdun öyle bir özelliği var, kökünü geçirmiyor olsun.
Şimdi sevgili izleyenler, bu Ata Yağdır mübarek sığırlar Türkiye'nin hayvancılıktaki en önemli şansı. Belki de tek şansı, şansı. O da şöyle, bu e, ata yadigarı sığırlar bu dağlarda, keçinin bile beslenme imkanı olmayan bu dağlarda beslenebiliyor. Ee, biz ilk etapta Feke'mizde nüfus azaldı ama Allah'a şükür çok kötü değil durum. Feke'ye hızla bu ırkımızı yayacağız. Ondan sonra da Feke'ye komşu ilçelerde bu sığırı yaygınlaştıracağız. TAGEM kuruluşumuzla görüşüyoruz. Sayın Valimizle, e, Sayın e, Feke Kaymakamımızla, Doğu Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü'yle bunu görüşüyoruz. Sayın Müdürümüz İbrahim Celil Bey'le. E, çünkü e, Doğu Akdeniz bu sığırların takibini yapıyor, koruma projesini yürütüyor. Bu sığırları öncelikle biz çoğaltıp Ege Denizi'nden Irak sınırına Toros Dağları boyunca yerleştirmeyi projesini biz ortaya atıyoruz, gündemde tutuyoruz. Buralarda bu projeye başardıktan sonra Bulgaristan sınırından Gürcistan sınırına kadar e, Karadeniz Dağları boyunca bu sığırı tüm Karadeniz Dağları'na yerleştirmek. Çünkü buralarda başka bir sığır, e, sığırı e, beslemek mümkün değil. Keçiyi de beslemek mümkün değil. O kadar sarp araziler, zor koşullarda bu sığırları bakım ve beslemesi yapılabiliyor. Ama şimdi üç beş kurda bu sığırlar feda edilirse bu dağlarda herkes keçisini dağa bırakıyordu. Güney sarısını dağa bırakıyordu. Gidip arka sıra bile aramıyordu. Niye? Hayvan günü geldiğinde evine geri dönüyor. Bir çiftçimizin gene iki tane ineni yemiş. Doğru mudur?
Yerli güneyini yedi, evet. Sağ.
İki tane daha yedi. Ya zayiata bakın, on beş gün içinde üç tane hayvan telef oldu. Yazık günah. Biz Tarım ve Hayvancılık Geliştirme Derneği olarak bu ata yadigarı sığırları bu dağlarda çoğalttırıp ilk etapta e, yetkililerimizle görüşmelerimiz devam ediyor. Sonbahara Bir festival, Güney Sarısı Festivali düzenlettirmek. Güney Sarısı'nın ondan sonra yeteri kadar ondan sonra reklamını yapmak, tanıtımını yapmak. İmkan olursa da Fekemizin giriş ve çıkışına Güney Sarısı anıtı diktirmek. Kaymakamımıza bunu teklif ettik. Kendisi de olumlu yaklaştı. Yani Güney Sarısı'nın anıtı da olsun. Anıtı değil. Her şeyi hak eden bir sığır. Böyle bir sığır var mı? Keçiden az yem tüketiyor. Ve son derece dayanıklı. Son derece sağlam yapılı. Mübarek bir sığır. Türk milletini zengin edecek bir sığır. Bir de en önemli bir nokta e, şurası. Bu, bu Güney Sarısı sığırlarının sütleri A iki proteinli süt. Geçen TAGEM'imiz çok sayıda Güney, e, Güney Anadolu kırmızısı ve Güney Sarısı, onlar da ata yadigarı sığırımız, yerli milli sığırımız. Güney Sarısı sığırlarının sütleri e, bir üniversitemize tahlile gitti. Holstein, simental sütleri de gitti. Ve Güney Sarısı ve Güney Anadolu kırmızısı ineklerin sütlerinin tamamı A iki protein çıktı. A iki protein ne demek? İnsan sağlığı için resmen bir şifa kaynağı. Şimdi A bir proteinli süt ne demek? İnsan sağlığını tehdit eden birçok etken olduğu, faktör olduğu yönünde dünyada büyük tartışmalar oluyor. Kızıl kıyamet kopuyor. Türkiye'de doğru düzgün bir gündeme gelmiyor. Yani böyle sütü, eti, her şeyi şifa olan bir sığırımız varken bu köylülerimiz burada başka bir sığırı besleyemezler. Holstein'ı besleyebilir misiniz obur hayvanları?
Hayır, şu ormanda, şu arazide bunu besleyemem.
Muhtarım, Musa Bey. Holstein beslenir mi bu da Allah aşkına? Simental beslenir mi? Montofon beslenir mi? Jersey beslenir mi? Hiçbiri beslenmez. O zaman ne beslenir? Güney sarısı sığırı. Bunun değerini, kıymetini bilmemiz lazım. Sizleri gerçekten kutluyorum. Bu sığıra sahip çıktığınız için artık hızla bu ileri aşamaya getirip bu sığırlarımızı çoğaltıp yaygınlaştırmak durumundayız. Bir de TAGEM'imizden e, istirham ediyoruz. Destekleme sayısını üçe kadar indirilmesini köylülerimiz talep ediyor. Üç tane Güney sarısı olan da destekleme alsın. Bir de yerli sığırlara verilen destekleme miktarları köylülerimizi memnun edecek rakamları çıkarırsın. Ya Allah aşkına her şeye para bulunuyor. Yerli sığırlara niye para yeteri kadar para bulunmuyor? Ee, adam gidiyor Ziraat Bankası'na başvuruyor. Hayali bir çiftlik yapıyor. Trilyonlarca kaynak kullanıyor devletin bankasından. Ondan sonra. Sonra devletin bankasını dolandırıyor. Ödemiyor da çektiği kredi. E bu insanlar Bu insanlar gerçek üreticiler. Gerçek hakiki üreticiler. Bu dağların bekçileri. Bunlar, bunlara yeteri kadar destekleme verirse daha iyi olmaz mı? Şimdi Allah korusun bu köylülerimiz de bu dağlarda giderse, bölücü P K K bu dağlara gelse, askerimiz nerede arayıp bulacak onları?
Or orman gene kalmaz bu dağlarda terk ediversin.
Ama evet, şimdi ama köylülerimiz her dağda gözleri var. Her yeri gözlüyorlar. Ve bölücü haydutlar bu dağlara geldiğinde keklik gibi avlamazlarsa gelsinler benim yanıma. Çünkü gerçek yiğit, vatansever insanlar karşımda duruyor. Burada beraberiz şimdi. Onun için Mustafa Kemal Paşa ne buyuruyor? Arkadaşlar gidip Toros Dağları'na bakınız. Orada dumanı tüten bir yörük çadırı varsa şun, şunu çok iyi biliniz ki dünyada hiçbir güç kuvvet bizi asla yenemez buyuruyor. Dünyada ne kadar Haçlı ordusu varsa, ne kadar büyük ıı, silahları, mühimmatları varsa gelsinler. Toroslar nereye insin Allah aşkına bombalayacaklar. Bomba mı yeter, asker mi yeter, kuvvet mi yeter? O nedenle insanlarımızı bu dağlarda tutmak lazım. Ülkenin güvenlik meselesidir burada köylülerin burada yaşaması. Bu dağlarda bu köylülerimizin yaşamlarına devam etmesi ülkenin milli güvenlik meselesidir. Son sözüm olarak bunu söylüyorum. Ee, Ata yadigarı sığırlarımıza sahip çıktığınız için sizi gerçekten kutluyorum. Birazdan e, yine köylülerimizle hep birlikte detaylı bir mülakat yapacağız. Teşekkür ediyorum muhtarım.
Ben de teşekkür ederim Cengiz Bey.
Sağ olun Musa Bey.